Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yay burçlarını yirmi beş Şubat üç Mart haftası kahve falında neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun. Gördüğünüz gibi şöyle etrafa saçılan güzel damlalar var. Aslında bu hafta bazı konularda alacağınız güzel haberler, bunlara bir sevinç gözyaşı da diyebiliriz, sizi mutlu edecek. Peki hangi konularda? Hane ya da ilişkilerde arkadaşlar. Neden diyeceksiniz hane ya da ilişkilerde? Güzel bir falınız var aslında. Şimdi burada ilişkilerde bitirmek istediğiniz, çözmek istediğiniz bir mevzuyu karşılıklı konuşarak çözebileceğiniz bir hafta. Bu hafta özellikle ilişkinizde kaçan, konuşmak istemeyen ya da e, direten bir kişiyle mücadelenizde sona geldiğiniz görünüyor. Beklentilerinizle alakalı çok belirsizlik içerisinde olduğunuz bir süreci de aslında partner konularında arkanızda bırakacaksınız. Bu aynı zamanda hanenizde yaşanacak güzel bir olay anlamına geliyor. Artı bir evrak bekliyorsanız eğer bu evrakla alakalı da temiz bir haber alacağınızı ifade ediyor arkadaşlar. Ama diyelim ki önce bu hafta pazartesi itibariyle konular neler? Bakın pazartesi itibariyle aslında aksiyon alıyor ilişkiler. Karşılıklı el ele tutuşan iki kişi görüyorum. Burada hayatınızla alakalı vermiş olduğunuz kararlarda güzel bir haber hanenize oturacak bir kere. Çok fazla plan yaptığınız ve bundan dolayı kafa karışıklığı yaşayabileceğiniz bir hafta olarak görünüyor. Özellikle salı günü bitirmek istediğiniz, dönüştürmek istediğiniz bir konuya el atmış, haberleşmenin yoğun olduğu bir süreci de temiz bir şekilde arkanızda bırakacaksınız. Mevzunuz geçmişten bugüne gelen parasal bir konu olabilir. Bakın burada bir balık görseli de var aslında. Üzerine tünemiş görsellerinde çıkıyorsunuz. Haber bekliyorsunuz. Hemen üzerinde de bir ağaç var. Ağacın yanında da küçük bir A harfi çıkmış. Bu parasal konularda hanenizde, hanenizle alakalı mevzularda bir süredir beklediğiniz bir haberin bu hafta gelme olasılığının çok yüksek olduğunu gösteriyor. Şimdi bu karartıda balık aslında baktığımız zaman bir borçla alakalı bir konunun düzlüğe çıkması adına yapacağınız gelişmeleri de size gösteriyor. Ve burada aslında biraz ilerlediğim zaman Cuma'ya doğru aslında diyebileceğim bir alanda bu sıkıntılarınızın bir bölümünü atmış, rahatlamış, hatta bir kişiyi de önünüze almış. Sizin kadar sıkıntılı değil bu kişi ama bak nasıl çözdük, nasıl yaptık der gibi konuşma halinde görünüyorsunuz. Yalnız burada sadece bir kalp kırıklığı yaşanabilir. Özellikle cuma ve cumartesi günleri bir kalp kırıklığı yaşanabilir.
Hemen akabinde gene bu kalp kırıklığıyla alakalı konularını arkanızda bırakacaksınız. Yani e, hafta sonunda bir kalp kırıklığı bu ilişkilerde yaşanacak e, bir tartışma, bir sürtüşme, anlaşamama durumu olabilir. Ters bir konuşma yaşayabilirsiniz ama dediğim gibi hemen akabinde tekrardan aynı gemide yan yana görsellerinde çıktığınız için çabuk çözeceğiniz bir konu olarak görünüyor arkadaşlar. Yani bu haftam nasıl geçecek? Şu parasal konularda alacağınız haber sizi çok güzel rahatlatacak ya da bir evrak alacaksınız, çok güzel rahatlayacaksınız. Bir şeyin sonuçlanmasının çok yoğun olacağı, iyi sonuçlar getireceği, tamamlanma enerjisinin yoğun olduğu bir hane görselleri ya da ilişki görselleri var. Şimdi ilişkiler olarak değerlendirecek olursam haftanızı, aşk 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 diyeceğiniz bir hafta, ufak tefek parasal konularla alakalı sorunlar zaman zaman sıkıntı yaratsa da haftanın geri kalan bölümünde konuları tartışıp çözüp yolunuza temiz bir şekilde devam edersiniz diyebilirim. Kusura bakmayın bu arada boğazlarım e, fena, konuşurken böyle hani e, zorlanıyorum. Yanlış anlaşılmasın, hızlı mı anlatıyorum diye bazen çünkü kendimi durduruyorum. Şimdi para konuları, maddi kaynaklar, e, hanenizdeki para, cebinizdeki para gibi düşünebilirsiniz. Çalıştığınız iş diye düşünebilirsiniz. Şimdi bir es verilmiş. Yani burada pazar günü zannedersem bir konuşma hane içerisinde böyle mi yapsam, şöyle mi yapsam? Bir dur- durma durumu var yani. Şunu nasıl çözsem, şunu nasıl halletsem dediğiniz bir durum. Ve pazartesi günü sanki elinizi çenenize koymuşsunuz, kafanızın üstünde bir iki ki bu da parasal konulardır. Bu konuyla alakalı bir yere gitme, üzerinde bir araç var. Şimdi bir yere gidip bir parasal mevzuyu mu çözeceksiniz? Bir araba alımıyla alakalı ya da satımıyla alakalı bir durum mu var? Ama kafanızda acabaların olduğu bir gün olarak görünüyor. Ve burada e, yarım kalmış bir mesele de var aslında. Hani karar veremediğiniz, yarım bıraktığınız bir meseleyi pazartesi günü çözeceksiniz arkadaşlar. Pazartesi günü biraz pürüzlü olsa da üstü bana kalırsa çözüp noktaladığınız bir konu. Çünkü sonrasında müthiş rahat. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günü böyle sanki bir yol açılmış önünüze, önünüze önünüze gelen çok güzel haberler var. Bir kere uça uça kuşlar geliyor, sürü halinde geliyor. Arkası arkası alacağınız güzel haberler, güzel konuşmalar. İnatlaştığınız, kulak tıkadığınız, dedikodu yapan bir kişiyle karşılıklı konuşmalarda e, Küslük varsa onun çözülmesi, hani burada küslüklerin çözülmesi de özellikle hafta sonuna doğru görsellerde çıkıyor. E, kişiyi de biraz tarif etmiş oldum ama <laughs> nacizane. Gücün elinizde olduğu bir hafta bir kere iş ve para konularında. Yani yapmayı planladığınız konular nelerse aslında bakın iki yol, iki konu, ikisinin de önü açık. Yani ne yapmayı düşünüyorsunuz? Özellikle Perşembe, Cuma, Cumartesi parasal konularda ön açık, yapabilecekleriniz çok rahat bir şekilde yapacaksınız. Haberler alıp yola gitme, işte gücüm yetmez dediğiniz bir konuya el atma gibi gibi durumlarınız olur. Burada paranın geldiği, paranın da akışta olduğu görseller var arkadaşlar. Hani maaşınızı mı alırsınız? İçeride duran bir parayı mı alırsınız? Bir para alım görseli de var. Ee, güçleniyorsunuz çünkü sanki böyle omuzlarınızda apolet var da hani ben ya tamam bunu yaptım, bunu başardım, ben emek verdim dediğiniz konular da özellikle hafta sonuna yani cuma cumartesi gününe çözülmüş görsellerinde çıkıyor. Bana kalırsa harika bir hafta olacak sizler için. Çünkü yarımlanma enerjisi de hani yarım kalmışların tamamlanması da çok mümkün bir hafta olarak görünüyor. Bakalım buradan ekleyebileceğimiz bir şeyler var mı? Şöyle hemen bir bakalım. Ee, burada gene bakın iş konularıyla alakalı açılmış bir alan. Bakın iki kişinin ağzını kapatıyorsunuz. Bu iş yerinde rahatsız eden iki kişi olabilir. İşinizle alakalı konuştuğunuz ya da parasal konularla alakalı konuştuğunuz iki kişinin ağzını kapatmak olarak da değerlendirebilirsiniz. Ama sonuç olarak siz çok rahatta, onlar rahatsız durumda görsellerinde çıkıyor arkadaşlar. Onun haricinde baktığım zaman genel hatlarıyla kafanızın içinde sadece parasal, maddi kaynaklar ya da işinizle alakalı konularda bazı şeyleri çözmeye çalışacaksınız ve bana kalırsa hafta sonuna doğru çözmüş olacaksınız. İlişkiler biraz daha temiz, kafanızda ilişkilerle alakalı bir sorun varsa bunu biraz öteleyebilirsiniz. Bu ana hat içinizden geleni yapmayla alakalı olduğu için bu konuda ötelenme enerjisi biraz tabağımızda yoğun. İyi bir haber gelme olasılığı gördüğünüz gibi gene ilişkiler ya da hanenize gelecek bir evrak var arkadaşlar. Bence burada gene evrak görseli var. Gelir, bu da sizin önünüzü açar, aydınlatır diyebiliriz. Şöyle biraz daha sallayayım ama yok, o şekil değişmeyecek. O yüzden çok fazla açmaya gerek yok. Yani şöyle düşünecek olursak eğer içinizdeki sıkıntıların o yuvarlağı tamamladığını düşünsek o yuvarlaktan bir parça kopuyor ve kopan taraf parasal konular ya da iş konularında olduğu için o konularla alakalı net aydınlanma yaşarsınız diyebilirim arkadaşlar. Ya da çözülecek bir konunuz çözülür, sıkışık kalmaz, sorun yaratmaz, sıkışıkmış gibi görülür, bir anda önü açılır da diyebiliriz bu falımıza göre. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığımız, sıhhatimiz, huzurumuz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.